Seneye kesinlikle ve kesinlikle maalesef o arkadaş davul çalamayacak. En kral davulcu da olsa kusura bakmayın çalamayacak. Vatandaş üzülürse siz de üzülürsünüz. Diyeceksiniz, o konularda gelen şikayetler değerlendirecek. Seneye kesinlikle ve kesinlikle maalesef o arkadaş davul çalamayacak.
Biz burada bir geleneği sürdürmek istiyoruz. Aslında sizin için e, davul çalmak gibi olabilir ama bu işler bizim için e, kültürümüzün, geçmişten gelen adetimizin e, bir devamı şeklinde. Biz de onun için sizleri seçtik. Sizlerle bu arada geliyoruz. Müdürüm biraz önce bahsetti. E, bizim yapmaya çalıştığımız şey e, herkesin kendine göre bir uyandırma sistemi vesairesi vardır muhtemelen. Ama biz burada geleneğimizi sürdürmek istiyoruz. Bizim derdimiz bu aslında. E, kılık kıyafetiniz, orada çalacağınız e, davulun e, manisi vesairesi bu mübarek Ramazan ayının geleneğine görenden uygun olsun. E, bu anlamda dikkat bekliyoruz sizden e, ve Ramazan ayının herkese hayırlar getirmesini temenni ediyoruz.
Yer kazılır, derin olur, kazıldıkça serin olur. Ah ölümün ilk gecesi, içine giren kaybolur. Ah kabrimin ilk gecesi.
Besmeleyle çıktım yola, selam verdim sağa sola. Kalkın Müslüman alime, sahur yemeği afiyet ola.
Binaya girmiş yakalar, genel bilmiyorum.
Şimdi buradan bunun sözünü veriyorum. Eğer seneye bunu kim yaptı atıyorum. Sen bununkini yaptın. Seneye davulu yok sana. Tam nereninki?
Cumhuriyet Mahallesi.
Al bakalım. Kartın bu.
Ömer şuraya imzanı atıyorsun.
Başkan. Gel şuraya bir imza at bakalım.
Adını soyadını imzala. Ha, boşluğa. Boşluğa, boşluğa. Gökhan bunu imzalayın bakalım.
Adını İmzanı. Dur bakayım. Sen ikna Burhan Babat. Yok.
Sinan. Bu neresi? Seninki de mi Ergenekon? Ozan burada mı? Ozan, hayırlı olsun sana da. İbrahim.